Merhaba, AKMERKEZ Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı 8 Ağustos 2025 tarihinde kar payı avansı ödemesiyle ilgili bir bildirim yolladı. Yönetim Kurulu karar tarihi 8 Ağustos 2025, kar payı avansı dağıtımı için yetki verilen genel kurul tarihi 28 Mart 2025, ilgili ara dönem 1 Ocak 2025, 30 Haziran 2025, kar payı avansı hak kullanım tarihi 18 Ağustos 2025, payın avans kar payı hakkı bulunmadan işlem görmeye başlayacağı tarih, ödeme tarihi 20 Ağustos 2025, payları borsada işlem gören pay sahiplerinin hesaplarına giriş yapılacağı tarih, kayıt tarihi 19 Ağustos 2025, borsada işlem gören tipteki payların hak sahiplerinin belirlendiği tarih, 1 lira nominal değerli hisseye ödenecek avans kar payı net 2,40, kar payı avansı dağıtım tablosunda ise 1 Ocak 2025 30 Haziran 2025 arasındaki dönem karı 341 milyon 294 bin şeklinde. Dağıtılacak kar payı avans tutarı 89 milyon 433 bin 600 şeklinde. Peki AKMERKEZ GYO 2025 ikinci çeyrek bilançosunda nasıl bir performans sergilemişti? Hemen inceleyelim. Finansal durum tablosunda dönem varlıklar 572 milyon 823 bin, duran varlıklar 9 milyar 360 milyon ve toplam varlıklar 9 milyar 933 milyon. Kısa vadeli yükümlülükler 124 milyon 505 bin, uzun vadeli yükümlülükler 1 milyar 565 milyon, öz kaynaklar 8 milyar 243 milyon. Finansal durum tablosundaki net dönem kar 199 milyon, geçmiş yıllar karları 5 milyar 231 milyon. Kapsamlı gelir tablosuna baktığımızda ise brüt kar 2024 ikinci çeyreğinde 173 milyon 547 bin, 2025 ikinci çeyreğinde ise 173 milyon 435 bin, 2024 ilk iki çeyreğinde 342 milyon 493 binlik brüt kar, 2025 ilk iki çeyreğinde ise 341 milyon 372 binlik brüt kar bulunuyor. Esas faaliyet karı 2024 ikinci çeyreğinde 151 milyon 757 bin, 2025 ikinci çeyreğinde ise 149 milyon 895 bin, 2024 ilk iki çeyreğinde ise esas faaliyet karı 303 milyon 727 bin, 2025 ilk iki çeyreğinde ise 294 milyon 632 bin. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karı 2024 ikinci çeyreğinde 169 milyon 92 bin, 2025 ikinci çeyreğinde ise 182 milyon 855 bin, 2024'ün ilk iki çeyreğinde 306 milyon 60 bin, 2025 ilk iki çeyreğinde ise 341 milyon 294 bin. Sürdürülen faaliyetler dönem karı ise 2024 ikinci çeyreğinde 169 milyon 92 bin, 2025 ikinci çeyreğinde ise 144 milyon 694 bin, 2024 ilk iki çeyreğinde ise 306 milyon 60 bindi. 2025 ilk iki çeyreğinde ise 199 milyon 549 bin. Peki AKMERKEZ GYO'nun 2025 ikinci çeyrek bilançosunu daha önceki bilançolarla karşılaştırdığımızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? 2025 ikinci çeyreğinde net satışlar çeyreklik olarak 233 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 222 milyondu. Ufak bir artış var. Son 3 çeyrekte 200 milyon üzerinde net satışlar çeyreklik olarak. Net satışlar yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde 800 milyon. 2024 ikinci çeyreğinde ise 858 milyon. FAVÖK çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde 152 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 156 milyon. Ufak bir düşüş var. FAVÖK yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde 525 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 577 milyon. Son 3 çeyrekte 500 milyon üzerinde kalmayı başarmış durumda. Net kar çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreği için 144 milyon, 2024 ikinci çeyreği için ise 169 milyon. Hafif bir düşüş var. Net kar yıllıklandırılmış olarak son iki çeyrekte 500 milyonun altında, 2025 ikinci çeyreğinde 417 milyon, 2024 ikinci çeyreğinde ise 794 milyondu. Özellikle 2024 üçüncü çeyrekte 2023'ün son çeyrek bilançosu arasında 700 milyonun üzerinde net kar yıllıklandırılmış olarak. Öz kaynaklar 2025 ikinci çeyreğinde 8 milyar 243 milyon, 2024'ün ikinci çeyreğinde ise 6 milyar 997 milyondu. Uzun vadeli baktığımızda özellikle 2022'nin birinci çeyreğinde 179 milyondan 8 milyarın üzerine atmış kendisini. Karlılık olarak baktığımızda 2025 ikinci çeyreğinde brüt kar marjı çeyreklik olarak %74.36, 2024 ikinci çeyreğinde ise %77.95. Özellikle %70'in üzerinde 2022'nin birinci çeyreğinden itibaren. Brüt kar marjı yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %74.25, 2024 ikinci çeyreğinde ise %74.91. Ufak bir düşüş var. FAVÖK marjı çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde %65.27, 2024 ikinci çeyreğinde ise %70.11. FAVÖK marjı yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %65.63, 2024 ikinci çeyreğinde ise 67.32, ufak bir düşüş var. 60'ın üzerinde kalmaya devam ediyor. Net kar marjı çeyreklik olarak 2025 ikinci çeyreğinde %62.04, 2024 ikinci çeyreğinde ise %75.95. Özellikle 2025 birinci çeyreği net kar marjı çeyreklik olarak %23.94'e düşmüş. Ancak son çeyrekten toparlanma var. Net kar marjı yıllıklandırılmış olarak 2025 ikinci çeyreğinde %52.18, 2024 ikinci çeyreğinde ise %92.56 idi. Son 3 çeyrekte %70'in altında. Öz sermaye karlılığı 2025 ikinci çeyreğinde %5.48, 2024 ikinci çeyreğinde ise 15.46. Son 3 çeyrekte %10'un altında. Çarpanlar olarak bakacak olursak 2025 ikinci çeyreğinde borç ödeme süresi 12.97, 2024 ikinci çeyreğinde ise 18.14'tü. Düzelme var geçen senenin aynı dönemine göre. Alacak tahsil süresi 2025 ikinci çeyreğinde 13.35, 2024 ikinci çeyreğinde ise 8.07 idi. Son 3 çeyrekte 10'un üzerine çıkmış tekrardan 2022'nin ikinci çeyreğinden bu yana. Temettü verimliliği 2025 ikinci çeyreğinde 6.07, 2024 ikinci çeyreğinde ise 4.88'di. Hisse başı temettü son iki çeyrekte 12.64, 2024 ikinci çeyreğinde ise 7.77 idi. Hisse başı kar yıllıklandırmış 2025 ikinci çeyreğinde 11.21, 2024 ikinci çeyreğinde 21.32, son 3 çeyrekte 20'nin altında. Peki Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi'nin 1 Ocak 2025 30 Haziran 2025 dönemi faaliyet raporunda geçen önemli detaylar neler? Hemen inceleyelim. Rasyolar başlığı altında 30 Haziran 2025 cari oran 4,60, 31 Aralık 2024'te 24,52, toplam borç bölü öz kaynak %20,50 30 Haziran 2025'te, 31 Aralık 2024'te 18,27 yüzde olarak, toplam borç bölü toplam aktifler 30 Haziran 2025 17,01, 31 Aralık 2024 15,45 yüzde olarak, net satışlar 2024 ilk iki çeyreğinde 445 milyon, 2025 ilk iki çeyreğinde 462 milyon, brüt kar 2024 ilk iki çeyreğinde 342 milyon 493 bin, 2025 ilk iki çeyreğinde 341 milyon 372 bin, net dönem karı 2024 ilk iki çeyreğinde 306 milyon 60 bin, 2025 ilk iki çeyreğinde 199 milyon 549 bin, brüt kar marjı 2024 ilk iki çeyreğinde %76,96, 2025 ilk iki çeyreğinde %73,83 gerileme mevcut. Net kar marjı 2024 ilk iki çeyreğinde %68,78, 2025 ilk iki çeyreğinde %43,16. O noktada da bir gerileme söz konusu. Temettü ödemesi başlığı altında ise şirketimizin 28 Mart 2025 tarihli genel kurul toplantısında kar dağıtımının aşağıdaki şekilde yapılmasına oy çokluğu ile karar verilmiş olup konuya ilişkin karar kamuoyu aydınlatma platformunda açıklanmıştır. Kar dağıtımı ödemesinin tamamı 9 Nisan 2025 tarihinde nakden gerçekleştirilmiştir. 1 lira nominal değerli payı ödenecek nakit kar payı brüt eşittir net 12,64 TL. Nakit kar payı dağıtım tarihi ise 9 Nisan 2025'ti. Gayrimenkul değerleme raporu özeti başlığı altında ise Lotus Gayrimenkul Değerleme ve Danışmanlık AŞ tarafından yapılan gayrimenkul değerleme çalışmasının özet kısmı aşağıdaki gibidir. 27 Aralık 2024 tarihli piyasa değeri takdiri %20 KDV hariç 7 milyar 988 milyon 410 bin liradır. Yatırım amaçlı gayrimenkul 30 Haziran 2025 tarihi itibariyle satın alma gücü esasına göre değeri 9 milyar 320 milyon 391 bin 928 liradır. Portföyde yer alan varlıklardan kiraya verilenlere ilişkin ayrıntılı bilgiler başlığı altında ise şirketin portföyü Akmerkez Alışveriş Ticaret Merkezi ve Rezidans kompleksinden oluşmaktadır. Söz konusu komplekste toplam 600 adet bağımsız bölüm yer almakta olup bunlardan alışveriş merkezinde 445, rezidans bölümünde 27 ve ofis bölümünde 1 adet olmak üzere toplam 473 adedi Akmerkez GYO'nun mülkiyetindedir. İşletmenin faaliyet gösterdiği sektör ve bu sektör içerisinde yeri hakkında bilgi başlığı altında ise Alışveriş Merkezleri ve Yatırımcıları Derneği ile Akademetre Research şirketi tarafından ortaklaşa oluşturan AVM endeksinin Haziran ayı sonuçlarına göre 2025 Haziran döneminde ciro endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre %24,3 oranında artarak 4340 puana yükseldi. AVM'lerde kiralanabilir alan metrekare başına düşen cirolar Haziran 2025'te İstanbul'da 18.500 lira ve Anadolu'da 15.182 lira olarak gerçekleşmiş olup Türkiye geneli metrekare verimliliği ise 16.547 lira olarak gerçekleşmiştir. AVM'lerdeki kategoriler bazında metrekare verimlilik endeksi incelendiğinde Haziran 2025 dönemi bir önceki yılın aynı ayı ile karşılaştırıldığında ayakkabı kategorisinde %4,7, giyim kategorisinde %27,9, hipermarket kategorisinde %23,9, diğer kategorisinde %19,8, yiyecek içecek kategorisinde %25,4, teknoloji kategorisi cirolarında %30,2'lik artış yaşandığı görülmektedir. Ziyaretçi sayıları endeksinde ise Haziran 2025 verileri bir önceki yılın aynı ayı ile karşılaştırıldığında %5 oranında azalış görülmüştür şeklinde sektörel gelişmeler yer alıyor. Peki AKMERKEZ GYO ile ilgili yakın dönemde çıkan haber ne? 2 Nisan 2025 tarihine ait kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin karar tarihi 4 Mart 2025, konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi 28 Mart 2025, 1 lira nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı 12,64 ve ödeme tarihi 11 Nisan 2025, kayıt tarihi 10 Nisan 2025 şeklindeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.